Selamlar. Bu videoda birinci hafta dördüncü gün ve ikinci hafta birinci gün olan squat günleri var. Birinci haftanın dördüncü gününde squatlar düşük. İkinci haftada biraz intense ve biraz volüm çalışıyoruz. Geçelim. Squatlarım biraz deadlift ve bench press'ime göre geri kaldı. Onun sebebi de ameliyat geçirdim 2020 Kasım'da, bahsetmiştim zaten. Bunun sonucunda bacaklarım neredeyse 6 ay hiç kullanmadım. Yani merdiven inerken bile yani güçsüzlüğünü hissediyordum. Oradan buraya geldim, neredeyse sıfırdan geri aldım yani squat'ı. O da yavaş yavaş yerine geri dönecektir. Buradan sonra back off setlere geçiyorum. 185 ile 3 tekrar bir set. 175 ile yine bir set 3 tekrar. Back off'lar da güzel hissettirdi genel olarak. Şu an yaptığım program 24 antrenmanlık bir program. Şu an bu 5. antrenmanın bitişiydi. 6. antrenmanla diğer video ile beraber devam ederiz. Dediğim gibi bench press'i biraz geri çektim. Overhead press'e odaklandım. Squat ve deadlift'te bir sıkıntı yok. Bakalım program sonunda ne olacak. Ondan sonra yine başka seriler devam ederiz.
Okay, let's do this fucking shit.
Yine candan bir Larsen press. 110 kilogramda 10 tekrar atıyor. Yani itişleri bayağı kuvvetli ve yolu hala açık. Bakalım <laughs> nereye kadar gidecek? 4 plaka geliyor mu?